Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız Sugar'dayım abi. on beş K bir kasayla geldim. Şöyle bin sekiz yüzden de demeyeyim de abi. Bununla gelmişken bir üç binden satın alıyorum ya. Haydi bol şanslar diyelim. Arkaya güzelce çarpanları döşemeni istiyorum ki ilk elden tatlı bir hareket geldi bile. Boş geçme çiçeğim. Hadi hayatım. Ver bir artı on. Yok mu böyle kıyıda köşede kalmış artı onların, on beşlerin, yirmilerin? Boş geçmeden. Güzelsin. Geliyor mu morlar? Canın sağ olsun diyemeyeceğim abi. üç binden girdim, iki yüz verdin. Evet, bu güzel değil çünkü kalpler geliyor. Evet, çarpanlarla buluştu. Bir artı on vereydin iyiydi. İlk eli yedin. Canın sağ olsun diyelim. Bir üç binden daha devam edelim. Bu elde kendini gösterebilirsin. Az önceki el bizi bir tık üzdün bebeğim. Boş geçme. Haydi canısı. Yapabilirsin be. Yapabilirsin be. Huh. Geliyor mu? O füze geliyor mu abi? Hiçbir şey vermedin. on beş T L var zaten ortada. Gönder bir füze. Gönder. Yıldızlar yapıştı. Hadi bebeğim. Abi gerçekten neden bu kadar felaket ötesinde felaket şekilde ilerliyorsun? Gelsin o turuncu da. Zorlaya zorlaya otuz iki x'i çıkarttı ya. Deşe deşe otuz iki x geldi yani. Hop, kalpler döşendi. Cansın lan, son dakikada topladın anasını ha. Döşe gelsin. Neyse canı sağ olsun. Bir üç daha abi. Şunun sesini bir tık kısayım. Abi yok mu şöyle çarpanların üzerine böyle fasulyeleri, yıldızları, kalpleri falan döşemen? Tabii onun için önce çarpanları çıkarman lazım ama. Gelsin yıldızlar. Ver kırmızılarımı. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki yorumda linke oynadığım güvenli siteleri sabitliyorum. Beraberinde Telegram kanalı da var orada. Canlı yayınlardan veya çekilişlerden veya etkinliklerden haberdar olmak isteyen arkadaşları oraya bekliyorum.
Gelsin bebeğim morlar. sekiz x çıktı ama biraz daha zorlarsak. Az önce son dakikada altmış dördü çıkardığın gibi şimdi yeniden yapabilirsin. Fasulye geliyor abi. Johnson, lollipoplar geldi. Çok güzel döşedin. Abi mükemmel bir hareket de şu ortadaki haribolar niye oraya o kadar sıkışmış? Yıldızlar gelip bir ödeme vereydi. Gelsin bebeğim devamı. Harikasın. Son dakikada gene güzel bir topladın. Ama burada ne yapacaksın? Huhu Johnson! beş bin ödedin. Ver la bir artı on. Yapıştır gelsin be. Abi şey oldu bu, bir aldık verdik, ekonomiye can verdik. Başladığımız yere geri döndük. Al abi beşten devam. İlk es geçtin ama sonra güzel topladın. Haydi bebeğim. Bir an acaba yüzden elli farm mı atsaydım diye düşündüm. Sanki daha fazla öderdi ama. Harikasın. Devam. Uuu. İki skitter'da bıraktı. Gelsin kalpler. Gelsin bebeğim. Ver lollipop. Diyorum ya, tam anlamıyla bir tarla faresi. Son dakikada toplarsın buraları. Burada da toplamadığına göre fena battık, battığımsı bir his var yani. Gelsin kırmızılar. O da olur, sıkıntı yok. Yarısını kurtardık sanki. O, oha ne yaptın lan? O nasıl bir ödemeydi? Anasını on sekiz bin ödedi. on üç tane kalpten on iki çarpana denk gelmiş. on sekiz bin ödemiş. Hu hu Johnson. Ver abi bir beş daha. Devam. Gelsin bebeğim devamı. Hadi güzel bir ödeme daha var o zaman. Madem öyle böyle kalmasın. Boş geçme. Boş geçme. Güzelsin. Geldi turuncular. Yapıştır. Mükemmel geldi hem de. Döşe bebeğim çarpanları. Döşe patlat gitsin abi ya.
Bir de artı on versen her şey daha mükemmel olabilir. Güzelsin. Tarla farem kıyıdan köşeden abi ala ala devam ediyor. Yarıya geldik, verdiğimizi zaten çıkardık. Boş geçme. Hadi bebeğim be. Hadi tatlım. Abi bir artı on yapıştır, şurası bir devam etsin be. Geliyor mu kalpler sanki? Ayırdı. Neyse abi olsun, temiz temizinden bir yedi bin var. Şöyle o zaman madem öyle. Zaten direkt ikiye katladın. <laughs> Tertemiz oldu bu. Yüzden abi. otuz tur. Şöyle. Turbodan. Yüzden otuz. Boş geçme bebeğim. Gelsin kırmızılarda. Cansın. Ver iki sikitir daha be. Ver iki sikitir daha. Boş geçmeyeydin iyiydi. Geliyor yıldızlar. Olacak be. Vereceksin o üç sikitiri. O kedi buraya gelecek. Boş geçmeden. Güzelsin. Gelsin kırmızılar. Ver bebeğim devamını. Şuradan bir sensational ödemen yok mu? Efsane olur. Hadi bebeğim ver şu üç sikitiri artık. Neyse canın sağ olsun. Gelsin şu yıldızlar. Yaparsın be. Son dakika bir gol atmaz mıyız? Yok abi. Olacağı yok. Bu saatten sonra verir misin onu da bilmiyorum. Son kez bir üç binden bu farmın üzerine denemek istiyorum. En azından ikiye katlamışken alıp kaçmak istiyorum daha doğrusu. Abi verdi mi yapıştırıp oy kaçmak lazım. Sanırım şu an kaçmadığıma da pişman olmak üzereyim gibi. Gelsin bebeğim kalpler. Haydi canısı. Evet morları yapıştır. Kırmızılar gelsin. Johnson. Ver yıldızlarımı da, ver skitterlarımı.
Abi tatlı ilerliyorsun. Ama bir artı on versen çok daha tatlı olacaksın. Gerçi o on spinde adam akıllı ödedikten sonra artı ona da hiç gerek yok ama o işin şov kısmı işte. Belki oradan max win'e falan götürürsün. Gelsin bebeğim o kalpler. Huhu, Johnson mükemmel döşedin. Devam bebeğim. Şu çarpanlardan bir faydalanalım. Şu verdiğimizi bir kurtaralım artık. Son iki spin kaldı. Oo, yapma bebeğim be. Yap. Oha, kalpleri döşedin. Johnson. Abi geri kurtardık. Tekrar otuz üç küsürü otuz dördü bulduk. Ben daha fazla zorlamak istemiyorum. Almışken kaçıyorum bebeklerim. Hatta bir dakika ya, kaçmadan son kez. Son kez yüzden. yüzden yirmi deneyeceğim abi. Belki burada verir. Belki bir ödeme yapmak ister. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Aşağıda e, yorumlar kısmında oynadığım güvenilir siteler sabit. Oynamak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Telegram kanalında isteyenler yorum kısmına yazsınlar. Bırakmamış olursam eğer. Oradan iletirim. Gelsin. Hadi bebeğim ya. Bir üçlü sikitiri bekliyorum be. Güzelinden bir ödeme bekliyorum. Şu kadar verdikten sonra orada da öderdin aslında. Canın sağ olsun be. Ver morlarımı. Gelsin şu fasulye. Birleştir gitsin bebeğim. Cansın. Neyse abi, dediğim gibi daha da zorlamanın anlamı yok. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Şans bu kadar kısa sürede yüzüme gülmüşken benim artık durmam çok daha mantıklı değil diyorum. Ve ben kaçıyorum. Bay bay.